Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir ara diyorum çünkü hani zamanında izliyorsanız biliyorsunuz ki 12 gündür video gelmiyordu ve nedeni de zaten belli. Baba oldum. Eylül'ün 3'ünde kızım dünyaya geldi. O yüzden video atamadım belli bir gün. Onu da görmek isterseniz eğer Instagram sayfamdan bir resim paylaşmıştım. Ve sonunda arkadaşlar tekrar dönebildim. Her şeyi düzeni bir nevi oturtabildim. Zaten halimden de anlıyorsunuzdur. Biraz belki yorgun görünüyor olabilirim. Saçlar böyle kıvırcıklaşmış iyice. Arkadaşlar her şey yolunda. Çok sağ olun şimdiden güzel dilekleriniz için. Bu videoda Real Face Rebuild yapmıştık. Yani oyunda gerçek suratı olan oyuncuları sadece transfer edebilmiştim. Olympiakos seçmiştik. O takımı Almanya Ligi'ne koymuştuk. O şekilde bir rebuild yapmıştık. Onun haricinde umarım videolar, yayınlar, her şey devam edecek. Hepinize şimdi iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bakalım gerçek yüz rebuild'imizin hocası kim olacak? Nono Live'da 3-2-1 geliyor. Sniper 1 geliyor. Sniper'cım sen FIFA'cı mısın? Metehan seni tebrik ediyorum. YouTube üyelerden Ege Saysen. Metehan Demirkıran ve Ege Saysen. Görüyorsunuz arkadaşlar, hocamız bugün şöyle şekil kunduralı munduralı. Kendimizi Eintracht Frankfurt'un yerine ilk sezondan tekrar UEFA'ya koyacağız. Normalde de varız zaten, aynı gruba giriyoruz. Şimdi kendi takımımızda bakalım kimin yüzü var, gerçek yüzü var. Hiçbirinin yok lan. Valbuena'nın olabilir bu takımda. Ruben Semedo var. Ah, Allah'tan bir tane çıktı, iyi. El Abdalawi var. El Abdalawi'nin var, 27 yaşında, okey. Böyle yaşları da inanılmaz yaşlı olmadığı için mutluyum bir nevi. Valbuena küçük enişte kral. Çok uzun boylu gösteriyor burada. Emre Mor. Sağ kanadımız Emre Mor. Takım fena değildi arkadaşlar. İşte sattığımız oyunculara göre alacağız. Valbuena'nın yerine bir tek almayacağız. Diğer her taraf alınabilir. Sağ bek de belki alınmayacak muhtemelen. Devam edelim. İlk transferimiz arkadaşlar defansif orta saha. Douglas Luiz, görüyorsunuz yüzü, saçı, maçı, her şeyi var. 7 milyon 14 vermiş gibi oluruz. Hadi. Hocam eyvallah, sağ olasın. İkinci transfer 10,5 milyona Mourinho'cum Foyth'u salıyor musun? Hay hay diyor bizim hoca Metehan Ege. Bir dakika, bir dakika. Öylesine deniyorum bunu. Belki ucuza gelirse sürpriz bir şekilde. Vallahi bu daha iyi abi. Unai Nunez gel abi gel. İptal ediyoruz Foyth'u. Arkadaşlar Nunez'in maaşında bir pürüz çıktı. Onu halledeceğiz. Şimdi bir Moise Kean alalım. Ancelotti düşeceksin abi. 8.3. Hadi. Moise Kean güzel. Okey. Nordi Mukiele, onu ucuza getirebilir miyiz? 16-9 alt ederi var diyor.
16-9 son teklifim. Onlar da 17,5 son teklifim diyor. Kabul ediyorum ya. Mukiele iyi potansiyel. Üçüncü transferimiz oluyor Nikola Vlasic. Bakalım gerçek yüzü var. 86 potansiyelli. Hiç almadığım bir oyuncu. Böyle takaslar mantıklı değil biliyorsunuz arkadaşlar. Takaslarda hep para kaybediyoruz da. 18.4 milyon artı %20. %23'e yükseltiyorum. Aa, verdiler, tamam, 20 küsüre almış olduk 22'ye. Şimdi sol beke geldik arkadaşlar. Zayıfımız var sol bekte. Aaron Martin ya da Georgios Masuras'ı ister misiniz abi? Evet istiyorlar. 10 milyon istiyorlar üstüne. Alın abi, 11.8 size toplam. İşte bu, güzel. Şimdi dördüncü mü beşinci transferimiz mi oluyor? Cengiz Ünder arkadaşlar. Gerçek yüzü var. 19 milyon. Tamam al. Yeter. İşte bu. Defansif orta saha Sasha Lukic. Arkadaşlar defansif orta sahada bir tökezledik ki böyle bir burada patinaj çekiyoruz. Evet 10 milyon Sudan'ın üstüne çok fazla istediler be. Kabul ediyorum ya. Bu defansif orta saha alana kadar yani 10 tane adam gezdik en azından. Steve Mandanda Jose Sá takası yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar son transferi olarak. Görüyorsunuz şöyle 5 milyon verelim. 7,5 istemişlerdi. 7-4 istediler şimdi. Vallahi Mandanda kabul eder mi sonra maaşı onu bilmiyorum. O yüzden de çok veresim gelmiyor. 6 milyon hocam yeter ya bu. İşte bu. Mandanda Reis de geldi, transferler bitti. Ve takım gördüğünüz hale geldi arkadaşlar. Bundesliga'dayız. Bundesliga'da bu takım ne yapar ne eder şöyle bir kontrol edelim. Merkez ofansif Lukic, Douglas Luiz, Valbuş, Valbuena. Kaptanlığı hemen ona verelim abi. Abdullahi ne yapıyor? Mandanda da iyi bir upgrade oldu bize. Yedeklerde artık suratı olmayanlar da takılsın. Bir Emre Mor var. İşimiz zor gibi. Bir ilk 6 yapabilir miyiz? Mucize şekilde. UEFA'da gruplardan çıkabilir miyiz? Ara transfer yapalım görelim. Ara transfer dönemi geldi. Almanya'da bence 6.'yız ama zor olacak. Çıktım. Arkada bakan var. Oo, ne altıncısı ya. Kümede kalma mücadelesi veriyoruz. 18 puan. Şu ana kadar kim ne yapmış? Mandanda 2 tane gol yenmeyen maç nedir ya? Vlasic 6 gol 2 asist en verimlimiz. Valbuş, Cengiz bunlar verimli. Moise Kean oynatılmamış bu arada. Emre Mor forvet oynatılmış bence Moise Kean'in yerine. Ya çok acayip ya. Emre Mor forvet oynarsa tabii yeniliriz abi. Koskoca Moise Kean almışız burada. Yükselmemiş bile. Bakalım UEFA'da gruplardan çıktık mı? Guimarães. Arkadaş Emre Mor forvet oynatılırsa böyle olur yani. Arkadaşlar artık küme kalma mücadelesi vereceğiz. Oyun Emre Mor'u forvette oynatmasaydı bence daha iyi sonuçlar alabilirdik ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir 17 Haziran'a geçelim. Sezon sonunda ne oluyor? Kümede miyiz değil miyiz?
Merakla beklenen ana geldik arkadaşlar. Sezon sonu Bundesliga'da mıyız? Şöyle çıktım. Abi yükselmişiz ya. 11. lig tam ortadayız. Görüyorsunuz. 40 puana gelmişiz. İyi yani en azından küme düşmedik. Ondan korkuyordum ya. İkinci belki Moise Kean sakatlanmış da olabilirdi arkadaşlar. Emre Mor en verimli oyuncumuz. Sezon başında bunu tahmin edebilir miydik? Edemezdik bence. 37 maça çıkmış adam ya. Keane yine bak sonradan oynamış, oynatılmış. 31 maçta o oynamış. Abi bu adam nerede oynamış? Cengiz'den fazla oynamış sanki. Enteresan bir olay var. Bayern şampiyon olmuş. Pokal'da orada Dortmund almış. Bizi Dortmund 2-1 elemiş sadece. Bak oradan kalitemiz konuşuyor. Şampiyonlar Ligi Liverpool, UEFA'da Lazio'nun olmuş. Perisic gol kralı Reus'la beraber. Bizden hiç kimse yok ya. Bizden hiç kimse yok. Tabii nasıl olsun. İličić gelmiş, asist kralı olmuş Dortmund'da. Vay be. En iyi kaleci de böyle. Bizim kaleci Mandan da 4 tane gol yenmeyen maç çıkarmış. Şimdi geçelim arkadaşlar ikinci sezona. Yeni sezonda 30 milyonumuz var. Hedef Keane'i ve Mandanda'yı satmak. Bakalım. Moise Kean gitti. 50 küsüre geldik. Calvert-Lewin deneyeceğiz şimdi. Bir İngiliz daha. 25 milyon diyoruz ve anlaşıyoruz. Adamların gözü 22 milyonda ama ben de onu vermeyeceğim. 21 milyon veriyorum. Vallahi koskoca Manchester United 1 milyon için neler yapıyor. Tamam ya. Evet arkadaşlar, Mandanda'yı gönderdik. Justin Kluivert'a para çıktı. Şunu 14-9 yapabilir miyiz hocam? Yedek oyuncumuz kalmadı. Bize yardım edin. Okey diyorlar. Fosu Mensah arkadaşlar yedek oyuncu. 6.4'e hop geliyor. Transferler bitti. Artık neyi gördünüz de bilmiyorum da son olarak biz şunları görmediniz muhtemelen. Parrott yedek 2 milyona geldi. Ben Woodburn'de kiralık geldi 69 Liverpool'dan. Onun haricinde Kluivert'ı aldık. Calvert-Lewin geldi bu sezon ve Fosu Mensah'ı belki görmediniz. O da gelişirse Abdullah'ı geçer. Geri kalan herkes de böyle duracak arkadaşlar. Bu sezon hiçbir yerde yokuz. O yüzden sezon sonuna kadar direkt simüle edeceğim. İlk 6'ya girip Avrupa'ya gidebilir miyiz? Kalede Dean Henderson'a güveniyoruz. Gelişirse süper olur. Geçelim sezon sonuna. Sezon sonuna geldik arkadaşlar ve bakalım bu sezon. Oo, bir puanla, 1 puanla, 2 puanla ikincilik kaçmış ya. Şu lige bakın ya. Biz UEFA'ya gidiyoruz. Vay anasını sayın seyirciler. Ligin çekişmesine bakın, rekabete bakın şurada. Frankfurt 1-1. Tüh, Frankfurt'u 1-1 olmasa orada 2 puan alsak en azından Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Doğuş'a Pokal.
Bayern almış. Bizi Bayern elemişti. Şampiyonlar Ligi onu da Bayern almış. Vay, Bayern'e bakın siz. Biz geldik, onlar coştular. Chelsea'de Lazio'yu almış finalde. Lazio'ya yine hüsran var. Ya da Lazio geçen sezon almış mıydı bilmiyorum da. Thuram gol kralı. Vlasic 14 gol. Calvert-Lewin 13 gol bizden. Asistlerde Kluivert 10 asist. Yeni transferlerimiz iş yapmışlar. Kalecimiz nerede? 8 tane gol yenmeyen maç. O kadar da fazla değil. Ratingler şu hale gelmiş arkadaşlar. Toplam verimde Vlasic o kadar da iyi değil ama Cengiz ve Vlasic en iyi oyuncularımızmış. Kluivert da fena değil. Geçelim buradan 3. sezona. Yeni sezona yeni umutlarla 55 milyon bütçeyle Lindelof'u alarak başlayacağız arkadaşlar. Bayağı bir araştırma yaptık. 42.7, hadi hadi. Sonunda aldık şunu. Bayağı bir para bayıldık ama. Sağ beke bir de Nusair Mazraoui için geldik. Beşiktaş transfer etmiş. Kıl payı belki paramız yeterse yetecek arkadaşlar. 16 milyon verelim. Ne diyor Beşiktaş? 19,5 diyor. Beşiktaş 18'e okeyim diyor galiba. Aa, 18.4. Tamam ya, transfer bütçesi açarız. Transferlerimizi bitirdikten sonra grubumuzda bu sezon Roma, Salzburg, Vitorul var arkadaşlar. Mazraoui koyduk yerine, görüyorsunuz. İlk 11 böyle. Çok şekiliz. Bence bu sezon UEFA bizim abi. Şöyle bir ara transfer yapalım 3. sezonda. Ara transfer dönemi geldi. Gerçek suratlılarımız ne yaptılar acaba? Çeyrek finaldeyiz bu arada kupada. Onu alacağız bu sezon. Şampiyonlar Ligi değil, Avrupa Ligi. Gruplardan çıktık. Nice'le eşleştik. Grupları ikinci bitirmişiz. Sağ bekte Fosu Mensah. Tam iyileşmemiş bir Mazraoui var orada. Hadi bakalım. Haydi iç sahada 3-1. Mükemmel. Rövanşta Mazraoui hala yara bandı ama %100 kondisyon. Basın toplantısı bile yapmıyorum deplasmanda. 3-1 alıyoruz yine, bak güzel oldu. Bir sonraki tur rakip Betis arkadaşlar. Güçlü Betis ama bizim takım da iyi gelişti valla. Hadi çocuklar, kimse eksik değil. Yedeklerde birisi eksik galiba. Betis'e bir tane atıyoruz. İç sahada gol yemedik, en önemlisi o. Rövanş maçı herkes yine var. Herkes yine formunda. Hadi çocuklar. Devam. Devam. 3-1. Çok güzel. Calvert-Lewin iyi gol atıyor ya simülasyonda. Çeyrek final daha dişli bir takım. Duvan Zapatalı, pardon Sistoluymuş. Atalanta. Ama Arsenal'i geçmişler 4-1. 2-1 alıyoruz ya. Biz rahatız. Biz güzeliz ya. Rövanş maçında da herkes var arkadaşlar. Rahatız. 2 tane attık deplasmanda ve iç sahada Olympiakos'ta 1-1 bitiyor ve geçiyoruz. Yarı finalde de Gladbach geldi arkadaşlar. Mönchengladbach bak Bayern Münih'e yenilmişler. Bize 1-1 kalıyorlar. Rövanş maçında da çok önemli arkadaşlar. Yani buraya kadar geldik. Lütfen. Olympiakos 4-0. Ne oldu? Gladbach ne oldu? İşte bu ya. Ve final arkadaşlar, rakip Lille. Burak Yılmazlı Lille mi bilmiyorum. Renato Sanchez'e bak nasıl kızgın bakıyor orada.
Leipzig'i elemişler ve bizi eleyemiyorlar abi. Calvert-Lewin çok iyi çıktı. Yeni favori forvetim. Vinicius'u falan almışlar bakın. Yusuf orada, Ikone, Mariano, forvete Mariano'yu getirmişler. O da garip. Deşiliyor falan derken arkadaşlar 1-0 UEFA'yı alıyoruz. Güzel. Ve ligi de 3. bitirmişiz. Şampiyonlar Ligi'ne her halükarda gidecektik. Bayern yine şampiyon olmuş. Burada herhalde şampiyon olamadan Şampiyonlar Ligi alacağız bu gidişle. Deutsche Pokal, onu da Bayern almış. Şampiyonlar Ligi'ni de Real Madrid almış. Gol kralı kim oldu acaba? Belotti. Vlasic'le beraber. Vlasic'e de bak. 22 gol, güzel. Ortak gol krallığımız var. Calvert-Lewin, Kluivert 14'er gol. Bizden asistlerde Vlasic 10. Kalecilerde de 3. Henderson. Toplam verimde de Vlasic en sağlam oyuncumuz. Kluivert, Cengiz Ünder. Kluivert daha iyi ya Cengo'dan. Bak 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 bak. İşe bak. Ama reytingi daha o kadar gelişmiyor. Arkadaşlar 4. sezonda Leon Bailey sol kanat ve Devri'yi aldık stopere. Kimseyi de satmadık. Mukiele duruyor burada. Kluivert da duruyor. Yedeklerimiz de coştu şimdi. Güzel oldu. İkisinin de kontratı bitiyordu. 4 euromuz var. 90 milyon vermişlerdi. İlk defa Şampiyonlar Ligi'nde grubumuz Inter, Valencia, Salzburg. Gayet sağlam bir grup. Ama bizim takım da sağlam abi ya. Henderson sezon sonuna kadar 87'ye gelsin bu Şampiyonlar Ligi bizde arkadaşlar. Ara transfere gidiyoruz. Bu sezon hem Bundesliga hem de Şampiyonlar Ligi ile bu rebuild'i bitireceğiz. Ara transfer dönemi 4. sezonda. Aa, çok kötüyüz ligde. Allah Allah. Şu Bayern'i nasıl yakalayacağız? Bu Bundesliga'nın simülasyonunda bir sıkıntı var arkadaşlar ya. Ben bir gün Bundesliga'ya Liverpool'u falan atacağım. City'yi atacağım. Acaba ne oluyor diye merak ediyorum. Şampiyonlar Ligi, Liverpool dedik, Liverpool geldi ya. Gruplardan ikinci çıkmışız. Inter elenmiş. Ve ilk maça geldiğimizde Dean Henderson 87 overall'a gelmiş arkadaşlar. Süper görünüyor. Mazraoui, bir dakika Mazraoui. Sen bir çık abi. Mukiele var sağ bek oynayabilen. Mazraoui hiç gelişmemiş abi. Ben anlamadım bu işten bir şey. Arkadaşlar sağ beke Mukiele'yi aldık. 80 overall'lı bir Mazraoui orada düşük görünüyordu. İç sağ Monaco, Olympiakos, Liverpool, Monaco nereden geldi? Evet. Sezon sonundayız arkadaşlar. Bakalım biraz daha toparlamışız. Üçüncü bitirmişiz. Bayern Münih yine şampiyon. Bunu da onlar almıştır ki almışlar. Süper Kupayı başta kaybetmişiz yine. Şampiyonlar Ligi'ne de Barcelona almış arkadaşlar. Penaltılarda Barcelona. Ve UEFA'yı da Milan almış Leipzig'e karşı. Neyse buradan geçiyoruz artık 5. sezona. Vay be, gerçek yüzlülerle 23 milyon başlayan takımla 5. sezona kadar gidiyoruz.
Arkadaşlar 5. sezonda artık bayağı bir paramız vardı. 150 milyona yakın bütçe vermişlerdi bize. Gittik, ne yaptık? Dean Henderson'ı sattık. Ederson kontrat bitiyordu. 60 küsüre getirdik. Harry Kane'in de kontrat bitiyordu. Onu da 90 mı 100 milyona falan aldık. Çünkü bir tane daha oyuncu satmıştık. Cancelo'yu getirdik 40 küsür milyona. Kimi sattığımızı hatırlamıyorum da sattık arkadaşlar iki tane topçu. He, Calvert-Lewin'i sattık 140 milyona. O yüzden bunlar geldi. Şimdi buradan alıyorum. Ta bayağı bir götürüyorum. Ta gruplardan çıkarıyorum takımı. Ve bakalım kimle eşleşeceğiz son 16'da. Arkadaşlar ara transfer döneminde biraz hızımızı alamayıp Milan'ın ilk maçını simüle etmişiz. 3-0 almışız o maçı ya. İlk maçı. Gruplarda bak City, Lille, Shakhtar, City zor çıkmış bu gruptan. Tabii Lille'i hatırlarsanız finalde gelmişti UEFA'da. Demek ki takımları iyi. Yalnız bu Bundesliga harbi bug'lı arkadaşlar. Görüyorsunuz. 43 puan. Bu nedir ya? Harbi ya. Hertha Berlin bizim üstümüze nasıl çıkıyor? Neyse Milan'ı da geçeyim arkadaşlar. 3-0'ı geçeriz galiba. Bir sonraki tur böyle adam akıllı bir takım gelsin. Real Madrid geldi. Yani 4. sezonda Liverpool gelmeseydi belki finale simüleyle giderdik. Bakalım şimdi Real Madrid. Ala Olympiakos 2-1 güzel. 2-1'in üstüne deplasmanda bence alıyoruz. İşte bu ya. 1-0 içime doğdu ve golü atan da Emre Mor ya. Emre Mor. Of. Emre Reis bizi uçurdu. Yarı final rakip Barcelona. Büyük abisi, küçük abisi Atletico'yu elemişler bu arada. Biz 3 tane atıyoruz deplasmanda. Vlasic işte bu. 3-2'nin üstüne haydi çocuklar. İçse artık yedeklerde birisi sakat galiba. Hadi koçum. 1-1. Yeter. Geçtik. Ve finalde arkadaşlar rakibimiz çok farklı bir Inter oluyor. Inter vay be Valencia'yı elemiş. Yarı finale Valencia gelmiş. Düşünsenize finalde Valencia geldiğini. City'yi adamlar 3-1 geçmişler. Inter'de Tottenham'ı elemiş. Başka kimi elemiş abi? Bayer Leverkusen'i elemiş. Valencia lan ne kadar kolay bir <laughs> yoldan geçmişler bunlar. Bakalım şu şampiyonluk da geldi mi acaba? Oh be! Yani averajla şampiyon oluyoruz. Sonradan toparlamışız. Bu Bundesliga bug'lı arkadaşlar bence. 88 gol, 22 gol yemişiz. Doğuş'a Pokal, onu da almışız. Oh be. Başka neye bakabiliriz? Europa League, onu da Roma almış Manchester United'a karşı. Gol kralı Kane olmuş 28 golle. Asistlerde Calvert-Lewin. Bak Calvert-Lewin'i biz sattık. Leipzig'e ikinci olmuş. Asistlerde de lider Vlasic'le beraber. En iyi kaleci de Ederson, yine en iyi kaleci değil. San Siro'da kendi stadlarında Özgür Öztürkmek, Türk hakem Oyna diyelim, finale geçelim. Finale hoş geldiniz. Direkt başladık arkadaşlar. Yani hiç sunmadık, bir şey yapmadık. Oyuncularımıza bakmadık. Bu arada Joao Felix ve Marcus Rashford'u görüyoruz Inter'de. Onları söyleyeyim. Kurt Zouma burada. Onun haricinde hemen şöyle bir sahayı dolaşalım arkadaşlar. Şimdi bizim oyuncuları tanıyın arkadaşlar. Gerçek suratlı bir Harry Kane. Bu gördüğünüz arkadaş Vlasic. Leon Bailey yakından çekim. Çok şekil bir kişi kendisi. Jamaika'nın sayılı kişilerinden, ünlülerinden. Görüyorsunuz Cengiz Ünder, karizma. Douglas Luiz, şu saçlara bak be. Koçum benim. Aynı bir koça benziyor. Devam ediyoruz. Ondan sonra bizim bu çocuk kimdi? Sasha Lucic. Lukic miydi? Paso sakatlanıyor kendisi. Takımımızı tanımaya devam ediyoruz. Bu da Aaron Martin arkadaşlar. İspanyol sol bek. Türk diye de geçebilir yani. Stefan De Vrij. Defansta diğer oyuncu Victor Sivilceli Lindelof. Ondan sonra Joao Cancelo. Kasımpaşalı kendisi. Kalede Ederson. Dın. <laughs> Jamaika'nın gülü. <laughs> Ederson dövmesine de şöyle bir bakın. Daha önceden görmediyseniz dövmesinde ne varmış Ederson'un acaba? Rakibin ilk 11'inde hemen görüyoruz. Lautaro Martinez, Joao Felix, Politano, Rashford, Ruben Neves, Tolisso, Odegaard, Tah, Zuma, Rüdiger. Lunin de kalede. Fena bir takımları yok. Gayet hoş. Ve devam edelim bakalım. Marcus Rashford soldan geldi. Çevirdi. Joao Cancelo onu kesti. Süper. Leon Bailey. Çevir. Vlasic. Vlasic. Of. Lunin. Lulic. Lukic'miş pardon. Vlasic. Mükemmel. Aa, aha. Aha. Cengiz. Olmadı. Oo, Cengiz Ünder. Cengiz Göm. Uf. Sağlam vurdu ama Lunin. Cengiz Ünder. Oo, Rovaşata iyi vurabildi ama Lindelof'tu galiba. Bailey. Harry Kane çok güzel saldı. Çok güzel saldı. Cengiz Ünder. Plase ah ah ah. Taha çarptık. Bu nasıl bir maç oluyor arkadaş ya? Sivasspor bastırıyor bastırıyor, golü atamıyor henüz. Lukic. Lukic. Oo, girdi. Dışarı gidiyor sandım. Lukic hiç yoktan, beklemediğim bir reisten gol geldi. Taha çarpan şut. Şöyle bak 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 bak. Tah teşekkür ediyoruz. Tah da öyle bir plase vermiş ki. Yani falsosu malsosu, topun dönüşü mönüşü mükemmel. Sasha Lukic. Koçum benim 1-0. Aha Vlasic. Cengiz oradan uçmuş gitmişti. Onu görmedik. Harry Kane aradan mükemmel gönderdi. Bir ooo çok pis yap. Aa! O'lar ve A'lar arkadaşlar bizim klasiğimiz biliyorsunuz. Çünkü abi kontrpiyede kaleci yine de onu nasıl kurtardı Lunin anlamadım ben.
Yalnız orada Zuma da felaket bakkala gitti. Neyse şimdi onlar geliyorlar. Rashford dışarı çıkmadı mı hocam? Rashford bir o yana bir bu yana. Lautaro Martinez. Bunlar gol atamazlar bize diyoruz ama geliyorlar paso. Politano sırtına panter dövmesi yaptırmış ve orada harbiden benim oyunuma engel oldu. 22 numarama engel oldu orada oyun. Politano 2-2 1-1 yaptı. Politano sırtına leopar dövmesi mi ne yapmış komple? Memphis Depay gibi. Yürüyün çocuklar. Lindelof. Lindelof iyi pas. Zamanlama güzel. Vlasic. Harry Kane döşe. Harry Kane öyle bir abandı ki işte bu. 2-0. Gol kamerası. Hocam neyini gösteriyorsunuz yani? Gözü olan gördü yani. Aman Lautaro. Ederson. Douglas Luiz. Douglas Luiz tribünlerde birini nişan almış, hedef almış. Top hala aranıyor. <laughs> Bulana 10.000 lira. Aman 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 aman. Neves 2-2. Lukic, Mazraoui. Evet, sağdan boşluklar var. Gelmedi üstüme Zuma. Zuma orada geride kaldı. Zuma akıllı değilsin. Zuma iyi iş yapmadın. Ama Zuma diyor ki bak bak sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun hocam? Douglas Luiz, Vlasic ve gol. 3-2. Yemeğimizle oynamayınca böyle işler oluyor arkadaşlar. Vlasic kemanını çalıyor, bir şeyler çalıyor bilmiyorum. Politano. Oha, Politano'nun özgüvene bak. Ederson hemen başlattı. Başlatmaz olaydı diyeceğim. Yok, gerek yok. Cengiz. Cengiz. Şöyle bir gönderdi. Emre Mor. Evet, Emre Mor connection orada mı? Turkish connection orada mı? Cengiz gönderdi. Emre Mor ve kaleci Lunin. Önemli değil. Stadyumun dışından nedense nereleri gösteriyorlar bilmiyorum ama gerçek yüzlü Rebuild'de 3-2 finalde galibiyete gittik. Evet, evet. Herkes gerçek yüzlü arkadaşlar. Bu kupayı yoksa kaldıramazdık gerçek yüzlü olmasalardı. Yüzü gerçek olmasaydı. O sahte yüzlü kim? Onu bana getirin 4 numara. Kimmiş? Aa, Mukiele'ymiş lan, o da gerçek yüzlü. Aa, Nordi Mukiele'ye diyorum ki senin yüzün gerçek değil. Arkadaşlar vallahi herkes gerçek yüzlü. Ben kendimi tebrik ediyorum burada hata yapmadığımdan dolayı. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir bir şekilde. Yunan takıma da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşattık ya da artık bilmiyorum FIFA 20'de ne yapabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.